Çanakkale Köprüsü Asya-Avrupa arası sıfır noktası yol tabliye bloklarının ilkinin alınmasını izliyoruz. Şu an denizden gemi yardımıyla yukarıdaki iki bin tonluk vinç ile yedi yüz elli ton ağırlığındaki bu yol blokları tek tek yukarı alınacak. Daha sonra montaj işleminden sonra kaynak işlemi başlayacak. Sonra inşallah köprümüz bitmiş olacak. Çanakkale Köprüsü yol tabliyeleri bağlantı askı aparatlarının bağlanması şu an bağlantı aşağıdan vinç yardımıyla gemiden bağlanan aparatlar yukarı bağlanıyor, ileride yolu taşıyacak olan askı halatları ana halatlara da şu an montajı devam ediyor. Ulaştırma tarihimizin en önemli yatırımlardan bir tanesi Çanakkale bin dokuz yüz on beş Köprüsü, ki Cumhuriyetimizin kuruluşunu simgeleyen köprümüzün inşaat çalışmaları hızla devam ediyor. Kurban Bayramı birinci gününden itibaren de çok özel bir aşamaya geçildiğini söyleyebiliriz. Yüksek vinçlerin arasında ilk tabliye bloğu yerine monte edildi, ki bu tabliye blokları köprü ana yolunu oluşturacakların ilkiydi, ikincisi de yaklaşık birkaç saat önce köprünün kulesine getirildi. Yani köprünün ana yolunu oluşturacak olan üç gidiş üç geliş tabliyeler hızlıca yerlerine montajı başladı. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılına atfen iki ayak arası açıklığı ile iki bin yirmi üç metre ile dünyanın en büyüğü olarak rekor kıracak olan köprünün ana halatları tabliyeleri taşıyacak askı halatlar monte ediliyor. Nokta. Hem Avrupa yönünden bir hem de Asya yönünden tabliyeleri Gelibolu'daki şantiyeden Çanakkale Boğazı trafiğe kapatılarak denizden taşınarak köprünün kulelerine getiriyor ve yukarıya kaldırılarak üstteki yüksek vinçler aracılığıyla yerine monte ediliyor. kırk beş metre eninde kırk sekiz metre uzunluğundaki bloklar ilki artık iki ayak arasındaki ortak noktaya monte edildi. Artık bundan sonrası ise yolun diğer taraflarını oluşturacak tabliyeler taşınarak hızlıca monte edilecek. Temelleri Recep Tayyip Erdoğan tarafından atılmıştı. Başkan Erdoğan iki bin yirmi üç yılında açılması planlanan köprünün müteahhitlerden bir yıl öne alınmasını istemişti. Yaklaşık beş bin kişi dört vardiya yirmi dört saat usulüne göre dört yıldan bu yana hızlı bir çalışma gerçekleştirdi.
Ve artık köprünün geri sayımı başladı. O bloklarda üç gidiş üç geliş yolların Ekim veya Kasım aylarına doğru artık köprünün ana süliyetini oluşturacak olan yollarında tamamlandığını görebileceğinizi söyleyebiliriz. Şu an Çanakkale Boğazı çift taraflı trafiğe kapatıldı. Çünkü Gelibolu yakasında tabliyeler özel gemilerle boğaza taşınıyor, bu çalışmalar hassas çalışmalar olarak nitelendiriliyor. Geceleri ise gece on iki ile iki arası kuzeyden güneye aynı saatte trafiğe kapatılıyor ve an itibariyle iki ve üçüncü tabliyeleri getirmeye başlandı.